altı yıl önce ablasıyla tanıştım. Ben İngilizce öğreniyordum. İngilizce okumak istiyordum. Farklı ülkelerden arkadaşlarım vardı. Ee, ablasıyla tanıştım. Sonra da kendisiyle tanıştım. Öyle arkadaş olduk. Bir yıl sonra da ilişkimiz başladı.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
enne Muhammeden.
Ailesi buna karşı çıkmadı açıkçası. Çünkü onlar da on sekiz yaşından sonra çocuklar bir tık daha özgür. Ee, benim ailem bir tık babam şey yaptı. Hani ben biraz zor büyüdüğüm için direkt vermek istemedi ama sonrasında o da kabullendi. Diğer aile üyelerim zaten kabullendi ilk söylediğimde. Karşı çıkmadılar. Burada yaşayacağız evlendikten sonra. Şu an para biriktiriyor. E, mesleği üzerinden bir iş kurmayı planlıyor. Düğünü iki bin yirmi dört yazı gibi düşünüyoruz. Çünkü, e, para biriktirecek orada. Kore'ye dönecek tekrardan yirmi birinde. E, orada para biriktirip ondan sonra yerleşmeyi planlıyor kendisi. Düğüne ailesi gelir büyük ihtimal. Daha kesin değil ama annesi şey dedi, gelemezsek bile burada bir düğün yapacağız kesin dedi. Onlar orada da düğün yapmak istiyor. Dediğim gibi onlar da on sekiz yaşından sonra seçme özgürlüğü de var. O yüzden hiçbir şey söylemediler. Senin kararın dediler. Bir şey söylemediler yani.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Um, I like this to hear. Um, what I tell?
What do you like?
Um, I like food. I like Turkish um, people and um, beautiful city.
People. E, yemekleri, Türk insanlarını ve şehri çok seviyorum diyor.